Merhabalar YouTube, Evoland'ın Evoland ikinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu seriyi beğeniyorsanız falan onları unutmayın, işte yorumunuzu falan da yapın, abone de olun falan, bunları hatırlatmam gerekiyor. Her neyse. Hadi başlayalım. En son burada kalmıştık. Şuradan aşağı düşmüştük ama aşağı düşmememiz gerekiyormuş elbette. Onu da galiba şöyle yapıyorduk. Bakayım. Evet, oldu. Buraya gelmemiz gerekiyormuş önce. Buraya gelince bir taneyi açtı. Şimdi galiba şu tarafa mı gidecektik? Öyle bir şey olması lazım. Buraya geldiğimizde yine anomali oluyor yani kısaca. Güzel, güzel. Bayağı bir topladık. Bir dakika, ne oldu? Tamam, burada duralım ya da devam edelim. Aa, bir dakika. Çok yanlış oldu. Şimdi gelip orada açacak. Evet, evet. Yanlış oldu. Şimdi nasıl olacak o zaman bu? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bir çıkayım şuradan. Hım hım hım. Hiç emin olamadım ya. Şöyle yapsak. Pekala. Daha sonra evet, yine çıktık. Bu oyunda zıplayamıyordum değil mi? Her seferinde unutuyorum bu arada hareket edebileceğimi. Neyse. Şöyle duracağız galiba. Daha sonra şöyle. Peki bundan sonra nasıl yapacağız? Aa, yetişebiliyoruz. E tamam, oldu. Tamam tamam. O kadar da zorlamıyormuş. Falanlar filanlar işte diyor yeniden. Bunları geçtik hadi. Uzun zaman önce bir şeyler bir şeyler olmuş. Gidip yine bir sandık bulacağız galiba bir yerden. Aa, bir dakika. Hmm, hım hım hım.
O böyle bir şeydi. Hatırladım bunu. Checklist'e bakmıştım. Sonra geçip şöyle onu da yok ediyoruz. Biraz daha arkadan gidelim ama. Sen geç. Sonra bu. Şimdi yine biraz daha arkadan. Tabii hızlı olmamız gerekecek. Haydi. Heh, aldık galiba. Böylelikle ikinciyi de tamamladık. Hadi bakalım. Bizi başlangıca geri attı. Neyse. İyi misin diyor. Birazcık solgun görünüyorsun. Falanlar filanlar işte. Bunları da geçtik. Hadi devam edelim. Burası çok dönüyor ya. Başımı döndürdü. Burada da para varmış. Ne güzel. Şimdi galiba şu tarafa gideceğiz. Hmm, sinematik girdi. Yine bir boss savaşı gibi. Hadi bakalım. Üçe ayrıldı. Pekala. Yürü git buradan. Şunları alalım. Yeniden. Bunu checklist'e bakmıştım, o yüzden hatırlıyorum. Bu bölünecekmiş her seferinde. Her seferinde daha da zor olacakmış. Bir daha. Haydi bakalım. Tabii aslında şöyle de yapabiliriz. Güzel, level atladık. O kurtardı bizi gibi gibi. doksan iki canımız olmuş bu arada. İyi, güzel. Şöyle böyle şunları bir toplayalım. Bir kere daha geliyorlar. Galiba bu sonuncu olması lazım.
Bir daha mı ayrılacaklardı? Yok. Ha, bir daha ayrıldılar, evet. Evet, bir daha <laughs> ayrıldılar, evet. Ay, yapamadım. Öyle olmuyormuş. Öyle olmuyor. Ama burada durunca oldu gibi. Şu X P'leri bir daha mı geliyor bunlar? Heh, iyi neyse. Tamam tamam. O zaman sorun yok. Onu gördün mü diyor birbirine. Yani çoğaldılar diyor garip bir şekilde. İyi ki sen oraya gittiğinde olmuyor diyor. Ama oluyor. Ama oluyor. Ağlamak istiyorum ama oluyor. Hmm, şuradan galiba bir şeyler yapacağız. Dur bakalım. Gördün mü? Sanki orada boşlukta yürüyebilir misin gibi oluyor diyor. Tamam. İyi, pekala. Anlaşılan boşlukta yürüme de geldiyse iyice kafa gitti yani. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Acaba nereye yürüyeceğiz şimdi? Tamam. Ya random yürüyorum da umarım doğru yere yürüyorumdur. Nereye gidiyorum ben acaba şu anda? Burada değilmiş. Pekala. Nereye? Buradan geçebildik. Sanki buradan yukarı çıkacağız. İyi bari. Buradan geçemiyor muyuz? Böyle, böyle, böyle bir dakika. Evet, burada takılmış olamayız ya. Buradan bir şey çıktı ama. Şöyle gitsek, şöyle gitsek. Yok. Gidemedik hiçbir noktada. Yani şimdi acaba şöyle bir şey yok. Zıplama falan da yok. Buradan acaba nasıl gidiliyordu? Bir noktada kesin bir yol vardır da şöyle. Burada değil. Neyse.
Dediklerine göre buradan mı? Buradan mı? Yoksa şuradan mıydı? Evet, bir dakika. Çok hızlı unuttum ya. Bu kadar hızlı unutmamalıydım. Buralardan bir yerden sağa gidiyormuşuz ama acaba hangi noktadandı? Evet, burası, tamam. Tamamdır. Buradan geçiyormuşuz. Sonra şöyle böyle bir şeyler oluyor galiba. Şuradan da, evet, buradan, buradan da ulaştık. Böylelikle bir tanesi daha açıldı. Şimdi sonuncuya gitme zamanı. Hemen bir dakika gidelim şöyle. O da buradaymış. Yine basalım bakalım. Tamam, bunları kırıyoruz. Çok zor bir şeye benzemiyor açıkçası. Şöyle onları da kıralım. Ah, yetişemedik. Neyse. Tamamdır. Böylelikle bu da bitti. Bakalım, bu daha ilerleyecek gibi ama üstte çünkü bir tane hazine sandığı vardı. Muhtemelen oraya götürüyor bizi. Yani yol daha uzun. Bu level çok kolaydı diyor. Bir şeyler bir şeyler olacak diyor. Keşke okusaydım. Bazen önemli şeyler söylüyor. Buradaki mi? Yukarıdaki ne oldu o zaman? Bir dakika. Bir dakika. Acaba o zaman yukarıdakine o gizli yoldan mı gidecektik? O uçan yoldan. Bilemedim. Bakmam lazım. Şuralardan birazcık ilerleyelim de. Tamam, iyi, güzel. Böyleymiş. Sen bir gel. Tamamdır. Buraya düştük. Olur böyle şeyler. Şöyle. Ha, şöyle yapabiliriz. Tamamdır. Sonra şöyle. Evet, yanlış yerden attık. Yani keşke düşmanlarla savaşırken şu daha hızlı da olsa ya, savaşmazken. Burası da değilmiş zaten. Burası mı? Evet, burası galiba. Bakayım.
Evet, öyle böyle işte. Güzel. Şuradan vurabilirim. Tam buradan da geçiş yok. Sanki şuradan üste atarsak olmadı. Hiç olmadı. Tam buradan buna vuracağız o zaman şöyle. Hayda. Bir dakika, yanlış yerde miyiz şu anda? Yanlış yerde derken yani doğru yerde. Evet, burada niye para var? Ve niye ben bunu alamıyorum? Garip, garip. Şimdi benim aşağı inmem lazım da. Yo, olmadı. Hiç olmadı yani. Orası değilmiş. Şuradaki mi acaba? Şuradaki. Bakalım. Evet. Hayır. Orasıydı işte. Doğru yere gelmiştik. Neyse. En azından biliyoruz. O yüzden sıkıntı değil. Şöyle. Duralım. Dön. Geriye dön. Güzel. Şunları da toplayalım bakalım. Böylelikle burası da tamamlandı. Ama ben dediğim gibi orayı merak ettim. Acaba oradaki sandığı görünmez yoldan mı alıyorduk acaba? Bir oraya bakmam lazım. O yüzden şu muhabbet bitsin, hemen bir checkliste falan kontrol edeyim. Falanlar filanlar. Ya da artık bir şeyler yapabiliriz diyor. Yani orayla ilgiliyse de söylememişler. O yüzden hadi biz devam edelim. Burada çünkü boss savaşı varmış. Hı hı. Hmm, hım hım hım. Bunlar sanki bir şey yapıyorlardı ama bunlar kaçıyorlar. Evet, boyut değiştiriyorlar. Yani bence boyut değiştirmeleri kendilerine zarar ama yani bilemedim tabii. Yani Bakalım bir şöyle. Yani ben böyle boyut değiştirdiğinde menzilli atışlar yapabiliyorum ama bir dakika, hasar veremiyorum ki ben bunlara. Anlaşılan böyle olunca hasar verilmiyor. Neyse. Bir dakika ya. Bu bu kadar yüksekte değildi ki. Neredeydi ya bu? Bunlar geliyor yine. Ya artık kes, tamam kes ya. Yani anlaşılan orada sürekli vurmam gerekecek. Pekala, pekala.
Neyse, yeniden. Gelin bakalım. Toplan, toplan, toplan. Ama toplandığın sırada bana bir taneyi vurmasaydın daha iyiydi. Pekala. İyi, güzel, hızlı toplandık. Gelin bakalım. Gel, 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 gel. Güzel. Buradan bir geçmeyin siz. Ya da geçerseniz de bir iki hasar yiyin. Ben de şuraya geçeyim. Gel, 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 gel. Gelin bakalım. Bekle, bekle. Geçemedim. Olmadı. Hayır, durun, dur, dur, dur. Dur, şu tarafa toplan siz. Siz şu tarafa gelin. Ben o tarafa gideyim. Gerçekten bu nedir yani? Bu nedir yani?
Dur dur dur. Ya ama hayır. Ha şu gelmiş. Dur hemen oraya gitmeye çalışalım. Alamadık, alamadık. Çok kötü oldu. Alamadık. Şuradan geçersem level alamadım. Level alınmıyormuş. Ve yok oldular. Yani en azından yok olmazsın be. Bilmiyorum ama güzel. Güzel. Levelimizi de aldık. Böylelikle sonunda bitirdik galiba. Hadi hadi. Wow. Wow wow wow. Bir de Dark Souls'a zor diyorlar ya. Dark Souls'un neresi zor yani? Gerçekten Dark Souls'un neresi zor? Bunu kaç kere tekrar ettiğime bakmak istiyorum ya. Hemen bir durduracağım da. Gerçi durdurursam kaydı bitiririm. Neyse, bir sonraki bölümün başında söylerim artık. Burayı editleyeceğim zaten. Bu lanet olası şeyi. Artık kaç kere öldüysem. Beni ışınlamıyor değil mi? Zaman parçası bulmuşuz. Pekala, pekala. Bir şeyler bir şeyler oluyormuş. Ama gerçekten boss yordu ya. Gerçekten yani Dark Souls bosslarının en zorunda bile on üç kere sadece ölmüştüm ya. Sadece yani. Burada lanet olasıcaya artık otuz kere mi kırk kere mi ne öldüm yani. Tabi siz sadece iki tanesini göreceksiniz. Bir birinciyi bir de sonuncuyu. Editlemezsem işkence çünkü. Burada yarım saattir uğraşıyorum ya. Yine gidiyoruz bir yere. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aha. Flying Machine diye başarım kazandık. Uçan makine diye. Şimdi saldırabilirsin falan filan diyor. Ama yani ben bu bölümü fazla da uzatmak istemiyorum da. Yine de şimdi süresi kısa olacak. O yüzden emin de değilim.
Çünkü hani başka bir şey yapamayacağız. Yani boss savaşı çok uzun sürdüğünden normalde video da şu an birinci saatinde falan. O yüzden benim bunu editlemem lazım bir şekilde. O yüzden durdurayım ya. Neyse. Neyse bir sonraki bölümde artık buna devam ederiz. Böylelikle ama bu bölümü de bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun. Devamı gelecek. Görüşürüz. Bir sonraki bölümde bu arada söylerim boss'ta kaç kere takıldığımı.